Merhaba arkadaşlar. Hiç kendimize şunu sordunuz mu? Aklı başında, eğitimli, zeki insanlar nasıl olur da değeri 5 lira bile etmeyen bir şeye 5 milyon lira ödemeye ikna olur? Tarih sadece savaşların ve kralların tarihi değildir. Tarih aynı zamanda insan açgözlülüğünün ve toplu deliliğin de tarihidir. Biz buna finans dünyasında balon diyoruz. Bir balon, bir varlığın fiyatının onun gerçek değerinden tamamen koptuğu, herkesin sadece daha pahalıya satarım umuduyla aldığı o tehlikeli yükseliştir. Ve ne yazık ki her balonun sonu aynıdır. Büyük bir patlama ve geride kalan enkaz.
Bugün sizlerle zamanda bir yolculuğa çıkacağız.
17. yüzyıl Hollanda'sındaki çiçek bahçelerinden 2000'lerin internet çılgınlığına, 2008'in konut krizinden 2020'nin kripto ve borsa hareketlerine kadar uzanacağız. Ama bu videonun asıl amacı sadece tarih dersi vermek değil. Videonun sonunda şu an içinde bulunduğumuz veya yaklaşmakta olan bir sonraki balonu sizin nasıl tanıyacağınızı, yani o 4 kritik sinyali anlatacağım. Hazırsanız Lale çılgınlığıyla başlayalım. Yıl 1636. Hollanda, dünyanın en zengin ticaret merkezi. Baharat ticaretiyle zenginleşen tüccarlar, statülerini göstermek için nadir bir şeye ihtiyaç duyuyorlar. Laleler.
Laleler o dönemde Hollanda'ya yeni gelmişti ve üzerlerinde oluşan viritik desenler onları eşsiz kılıyordu. Başlangıçta sadece zenginlerin hobisiydi. Ancak sonra garip bir şey oldu. Fiyatlar artmaya başladı. Fiyatlar arttıkça daha fazla insan lale almak istedi. Süreç öyle bir noktaya geldi ki insanlar lale soğanlarını toprağa ekmek için değil, sadece daha pahalıya satmak için almaya başladılar.
Bakın burası çok önemli. Semper Augustus adında tek bir lale soğanı için ödenen para, o dönemde Amsterdam'ın en lüks kanalında bir malikane fiyatına eşitti. Tek bir çiçek soğanı. Fırıncılar, marangozlar, hizmetçiler. Herkes işini gücünü bırakıp lale ticaretine girdi. Evlerini, arazilerini ipotek ettirip lale aldılar. Çünkü fiyatlar asla düşmez inancı hakim olmuştu. Ama Şubat 1637'de Haarlem şehrinde bir açık artırmada bir alıcı çıkmadı. Sadece bir anlık sessizlik ve panik başladı. Fiyatlar birkaç gün içinde %99 düştü. Lale çılgınlığı bize ilk dersi verdi. Bir şeyin fiyatı onun sağladığı faydadan, yani içsel değerinden koparsa felaket kaçınılmazdır. Yüzyıllar atlayalım. 1990'ların sonu. İnternet çağı başlıyor. Herkes yeni ekonomiden bahsediyor. Eski kurallar artık geçerli değil deniyor. Yatırımcılar isminin sonunda .com olan her şirkete milyarlarca dolar akıtıyor. Şirketin kâr edip etmemesi, hatta bir ürününün olup olmaması bile önemli değil. Tek önemli olan tıklama sayısı.
Pets.com gibi şirketler halka arz oldukları gün değerlerini 2'ye, 3'e katlıyordu. O dönemde Nasdaq endeksi 5 yıl içinde %400 yükseldi. İnsanlar işlerini bırakıp day trader, yani günlük işlemci oldular. Taksi şoförleri size hisse senedi tüyosu veriyordu. Ama sorun şuydu. Bu şirketlerin çoğu para yakıyordu, para kazanmıyordu. 2000 yılının Mart ayında balon patladı. Nasdaq değerinin %78'ini kaybetti. Amazon ve Cisco gibi devler hayatta kaldı. Ama değerlerinin çok büyük kısmını sildikten sonra toparlanmaları yıllar aldı. Trilyonlarca dolar buharlaştı. Dotcom balonundan alacağımız ders şudur. Teknoloji devrimsel olabilir ama matematik değişmez. Bir şirket kâr etmiyorsa sonsuza kadar büyüyemez.
Geldik yakın tarihin en büyük yıkımına,
2008. Buradaki balon biraz farklıydı. Lale veya internet hissesi gibi heyecanlı değildi. Konut gibi güvenli sayılan bir varlık üzerine kuruluydu. Bankalar kredi notu düşük olan, yani borcunu ödeme ihtimali zayıf olan insanlara ev kredisi veriyordu. Neden? Çünkü ev fiyatlarının hep yükseleceğine inanılıyordu. Ödeyemezse evi satar, borcu kapatırız deniyordu. Ama finansçılar bu riskli kredileri paketleyip, karmaşık türev araçlar haline getirip çok güvenli yatırım diye tüm dünyaya sattılar.
Sistem o kadar karmaşıktı ki kimse paketin içinde ne olduğunu bilmiyordu. Herkes birbirine güveniyordu, kimse matematiğe bakmıyordu.
2007'de ev fiyatları düşmeye ve faizler artmaya başlayınca o güvenli sistem iskambil kağıtları gibi çöktü. Lehman Brothers battı. Küresel piyasalar dondu. 2008'in dersi çok netti. Eğer bir finansal ürünü veya sistemi anlamıyorsanız muhtemelen orada bir sorun vardır. Ve herkes ev fiyatları düşmez diyorsa düşüş yakındır. Ve günümüz. Pandemi sonrası dünya. 2020 ve 2021'de tarihte görünmemiş bir para basımı gerçekleşti. Merkez bankaları ekonomiler durmasın diye piyasayı paraya boğdu. Bu bedava para nereye gitti? Her yere. Kripto paralara, NFT'lere, meme hisselerine, lüks saatlere, hatta ikinci el arabalara.
Yine aynı psikolojiyi gördük. FOMO, yani fırsatı kaçırma korkusu.
İnsanlar bir maymun resminin milyon dolarlar etmesini sorgulamadı. Trend bu dedi ve aldı. Şimdi faizler arttı, bedava para dönemi bitti ve bu varlıkların çoğu %80 ila %90 değer kaybetti. Tarih tekerrür etti. Peki bu hikayelerden ne öğrendik? Bir sonraki balona yakalanmamak için nelere dikkat etmelisiniz? İşte size 4 maddelik erken uyarı sistemi. Birincisi, bu sefer farklı söylemi. Eğer birileri size eski değerleme metotları artık geçerli değil, yeni bir çağdayız diyorsa kaçın. Matematik değişmez.
İkincisi, uzmanlaşmamış katılım.
Çevrenizde hiç ilgisi olmayan insanlar, mesela berberiniz, taksiciniz veya uzak akrabanız size kesin kazançlı bir yatırımdan bahsediyorsa tepe noktasına çok yakınız demektir.
Üçüncüsü, kolay kredi ve kaldıraç. İnsanlar borç parayla yatırım yapmaya başlamışsa zemin kaygandır. Dördüncüsü, aşırı fiyat ayrışması. Bir varlığın fiyatı onun ürettiği nakit veya kira gelirinden mantıksız derecede uzaklaşmışsa o bir balondur.
Unutmayın, boğa piyasalarında herkes dahi gibi görünür. Ama sular çekildiğinde kimin mayosuz yüzdüğü ortaya çıkar. Paranızı korumak, onu kazanmaktan daha zordur. Tarihi bilin, sürü psikolojisine kapılmayın ve her zaman kendi araştırmanızı yapın. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve finansal okuryazarlığınızı artırmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Pets.com gibi şirketler halka arz oldukları gün değerlerini 2'ye, 3'e katlıyordu. O dönemde Nasdaq endeksi 5 yıl içinde %400 yükseldi. İnsanlar işlerini bırakıp day trader, yani günlük işlemci oldular. Taksi şoförleri size hisse senedi tüyosu veriyordu. Ama sorun şuydu. Bu şirketlerin çoğu para yakıyordu, para kazanmıyordu. 2000 yılının Mart ayında balon patladı. Nasdaq değerinin %78'ini kaybetti. Amazon ve Cisco gibi devler hayatta kaldı. Ama değerlerinin çok büyük kısmını sildikten sonra toparlanmaları yıllar aldı. Trilyonlarca dolar buharlaştı. Dotcom balonundan alacağımız ders şudur. Teknoloji devrimsel olabilir ama matematik değişmez. Bir şirket kâr etmiyorsa sonsuza kadar büyüyemez.
Geldik yakın tarihin en büyük yıkımına, 2008. Buradaki balon biraz farklıydı.
Lale veya internet hissesi gibi heyecanlı değildi. Konut gibi güvenli sayılan bir varlık üzerine kuruluydu. Bankalar kredi notu düşük olan, yani borcunu ödeme ihtimali zayıf olan insanlara ev kredisi veriyordu. Neden? Çünkü ev fiyatlarının hep yükseleceğine inanılıyordu. Ödeyemezse evi satar, borcu kapatırız deniyordu. Ama finansçılar bu riskli kredileri paketleyip, karmaşık türev araçlar haline getirip çok güvenli yatırım diye tüm dünyaya sattılar.
Sistem o kadar karmaşıktı ki kimse paketin içinde ne olduğunu bilmiyordu. Herkes birbirine güveniyordu, kimse matematiğe bakmıyordu. 2007'de ev fiyatları düşmeye ve faizler artmaya başlayınca o güvenli sistem iskambil kağıtları gibi çöktü. Lehman Brothers battı. Küresel piyasalar dondu. 2008'in dersi çok netti. Eğer bir finansal ürünü veya sistemi anlamıyorsanız muhtemelen orada bir sorun vardır. Ve herkes ev fiyatları düşmez diyorsa düşüş yakındır. Ve günümüz. Pandemi sonrası dünya. 2020 ve 2021'de tarihte görünmemiş bir para basımı gerçekleşti. Merkez bankaları ekonomiler durmasın diye piyasayı paraya boğdu. Bu bedava para nereye gitti? Her yere. Kripto paralara, NFT'lere, meme hisselerine, lüks saatlere, hatta ikinci el arabalara.
Yine aynı psikolojiyi gördük. FOMO, yani fırsatı kaçırma korkusu.
İnsanlar bir maymun resminin milyon dolarlar etmesini sorgulamadı. Trend bu dedi ve aldı. Şimdi faizler arttı, bedava para dönemi bitti ve bu varlıkların çoğu %80 ila %90 değer kaybetti. Tarih tekerrür etti. Peki bu hikayelerden ne öğrendik? Bir sonraki balona yakalanmamak için nelere dikkat etmelisiniz? İşte size 4 maddelik erken uyarı sistemi. Birincisi, bu sefer farklı söylemi. Eğer birileri size eski değerleme metotları artık geçerli değil, yeni bir çağdayız diyorsa kaçın. Matematik değişmez.
İkincisi, uzmanlaşmamış katılım. Çevrenizde hiç ilgisi olmayan insanlar, mesela berberiniz, taksiciniz veya uzak akrabanız size kesin kazançlı bir yatırımdan bahsediyorsa tepe noktasına çok yakınız demektir. Üçüncüsü, kolay kredi ve kaldıraç. İnsanlar borç parayla yatırım yapmaya başlamışsa zemin kaygandır. Dördüncüsü, aşırı fiyat ayrışması.
Bir varlığın fiyatı onun ürettiği nakit veya kira gelirinden mantıksız derecede uzaklaşmışsa o bir balondur.
Unutmayın, boğa piyasalarında herkes dahi gibi görünür. Ama sular çekildiğinde kimin mayosuz yüzdüğü ortaya çıkar. Paranızı korumak, onu kazanmaktan daha zordur. Tarihi bilin, sürü psikolojisine kapılmayın ve her zaman kendi araştırmanızı yapın. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve finansal okuryazarlığınızı artırmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.